Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve Roblox'ta bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gerçek hayattaki otel oyunlarına ben otel gitmelerine benzeyen otel oyunlarından bir tanesini buldum size arkadaşlar. Oyunumuzun adı Hotel Elephant. Gerçekten gerçeğe çok yakın. Ee, burada yani ay bakın buraya yani Türk bayrağı bile koymuşlar. Bakın merhaba bile yazmışlar yani. Oyunun yapımcısı çok cömert. Bize sadece Room iki kalmış. Bakalım önce gidelim. Oyunumuza bak. Oyunumuza da bakacağız. Ama önce bakalım odamız nasılmış. Ee, ben de bilmiyorum odaların nasıl olduğunu. Bu arada kapımız açık. Hı, kilitledik. Tamam, yatak var, televizyon var. Burada ne var? Oo, tuvalet var. Bakayım sular çalışıyor mu? Aa, çalışıyor. Yeah, işte böyle oyun olacak. Oyun dedim böyle detaylı olur. Kapıyı açmam. Balkon var. Ama balkon çok küçük. Ee, evi de gezdik arkadaşlar. Şimdi çıkalım birazcık diğer katları da gezelim. Bu arada bir alt kata inelim. Orayı göstermedim. Burası ne? Burası yemek bölümüymüş. Bakalım. Burada sanırım asansör çağrılıyor. Çağıralım bakalım gelecek mi? Kim? Hmm, sıkışmış. Bakın burada bir, bir kişi piyano çalıyor. Burada da balkon var. Buradan atlayalım aşağı direkt. Şimdi buradan da gidiyoruz. Aşağı. Aa, karşıda ne var? Aa, gemilerle karşıya gidiyorsun da. Karşıda ne var ben göremiyorum. Şu adamın gemisine bir binelim. Bakalım. Allah, o nasıl gemiyi bırakmaktır? Yalnız adam gitmiyor, ben indim. Şimdi öteki katları inceleyelim o zaman. Çünkü bayağı kat var sanırım yani. Hop, içeri girelim. Hmm. Aa, bir alt katta ne varmış acaba? Oyun salonu. Birazdan bunlara da bakarız arkadaşlar. Bak sol tarafta gördüğümüz gibi para da çekebiliyoruz. Yani burada ne kadar para olduğunu da görebiliyorsunuz. Mesela benim bin üç yüz. Bakın Hotel Guest yani bir müşteri. Otelin müşterisi. Waiter, waiters, garson ve şef. Johnny kapıcı. Shop asistanı da e, market asistanı. Manager da başkan oluyor arkadaşlar. Bunları, bunu da kapadık. Bakın burada ne oluyor?
Aa, saçımızı düzeltebiliyoruz. Burada havuz var. Şezlonglara oturabiliyor muyuz? Aa, evet oturabiliyormuşuz. Güzel. Oturabiliyorsak güzeldir. İşte oyun detaylı. Şimdi yukarıda çıkacağız. Oo, çamur banyosu bile varmış. Vay. Ben buradan yukarıda çıkalım. Spor salonu. Bakalım yapabiliyor muyuz? Aa, yapabiliyormuşuz. Bakın spor yapıyorum. Hmm, jacuzzi. Jacuzzi de var. Burada yine balkon var. The Elephant. Vay. Hemen buradan yine atlıyoruz aşağı. Şurada helikopter var ama o Robux'lu. Şimdi hemen inelim. Bakalım paramız var mı? Evet, bin üç yüz paramız var. Bakalım. Burada ne satılıyor? Muhtemelen botlar. Aynen. Bu botu aldık. Yani jet ski aldık. Karşıda ne varmış? Hemen bakalım. Gidelim hemen. Karşıda ne olduğuna bakalım. Eğer güzel şeyler varsa alırız. Hmm, burası sanırım kıyafetçi. Aynen. Hmm, burada tişörtler alabiliyorsunuz. Renkler değiştirebiliyorsunuz. Bu dedim. Aa, değişti. Ben pantolonumu da değiştireceğim. Ne koyalım? Hmm, bu güzelmiş. Bunu koydum. Ama tam böyle yaz tipi oldu yani. Bakın. Burada bikiniler de varmış. Hemen bunu da şimdi gidelim jet ski ile yerimize. Bakalım haritanın birazcık öteki tarafını keşfedelim. Belki öteki taraflarda da başka bir şey vardır. Hmm, adam ne yapıyor orada? Aa, şurada bir tane dükkan var. Acaba ne satılıyor orada? Bir şey satılmıyor gibi duruyor ama. Ben bakalım içine. Hiçbir şey yok. Birazcık diğer taraflara da gidelim. Hop. Aa, şurada bir tane daha dükkan var. Kaç tane dükkan var bu oyunda? Aa, adam var bir tane orada. Bakalım. Hemen atladık. Burası neymiş? Hemen paramızı da aldık. Ne burası? Aa, yüz değiştirebiliyoruz. Hmm, aynen böyle değiştirebiliyormuş.
Ama güzel. Böyle de yapabilirsiniz. Ama ben şimdilik hmm, ne yapayım? Tamam, bu kalsın. Jet ski'mizi alalım. Kendi yerimize dönelim ve bir kere oyunlardan da oynayalım. Nasıl oynanıyormuş diye. Ondan sonra size başka şeyler de göstereceğim. Şimdi önce buraya çekelim. Tamamdır, çektik. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Çıkalım hemen. Buradan girelim içeri. Alttaki burada da bar var. Şimdi iniyoruz alt kata. Önce bu oyundan oynayalım. Ne oluyor burada? Ha, sayılara basıyoruz. Basalım rastgele. Bakalım. Aa, basamıyorum. Tamam, play dedik. Bakalım ne olacak. Ee, ne oluyor peki bu oyunda? iki yüz kırk verdi. Bakalım bir de bunu da deneyelim. Spin dedik. Hmm. Collect dedik. Aa, paramızı da veriyor. Anladım. Bu neymiş? Hmm. Bunu oynamayalım. Burada ne alabiliyoruz? Buraya da bakalım. Hmm, burada arkadaşlarınıza para yatırabiliyorsunuz. Eğer arkadaşınızın parası yoksa. Şimdi kendi odamızda başka şeylere de bakalım. Mesela yatağa yatabiliyor muyuz? Televizyon açılıyor mu? Hemen onlara da bakalım. Bakalım, şu balkon kapısını da kapattık. Televizyon açılmıyormuş. Yatağa yatabiliyor muyuz? Aa, yatabiliyoruz. Çok güzel. Ama bu perde kap bu perde nereye bakıyor? Hmm, tam jet ski'min olduğu yere bakıyormuş. Şimdi ben banyo yapacağım. Evet, banyo yapıyorum. Su da çok sıcak ama olsun. Şuradan ellerimi yıkayayım diyeceğim ama yok ki. Lavabo yok. Oo, PlayStation'a benzer bir şey. Hemen buradan çıkalım. Yemeğimizi yiyelim. Yemekte tavuk varmış. Paramızı hemen aldık.
Evet arkadaşlar, yani oyunumuz böyleydi. Oyun güzelse e, beğenebilirsiniz. Abone de, abone de olabilirsiniz kanalımıza. Hmm, yani bu Hotel Elephant oyununu ben çok beğendim. Siz de eğer beğendiyseniz yani tam böyle yaz oyunu arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Yani böyle tam yaz oyunları ile ilgili bir şey istiyorsanız yani bu oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.